Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda sizlerleyim arkadaşlar. E, videomu geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Neslihan Atakül'den muhteşem görüntüler geldi arkadaşlar. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Check out the...